Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün ilk canlı yayınımızın çekme unvanını kazandık. Normalden canlı yayınlar olmuyor. Bir saat çekemesem de 10 dakikaya yakın video çekmek istiyorum. Yani canlı yayın çekmek istiyorum. İlk canlı yayınımızı bugün yaptık. Bu videoda ne yapacağız? Canlı yayınımızı izlemeyeceğiz tabii ki. Sohbet tekrarını şey yaptım, açtım. 2 beğeni oldu ve 4 görüntülemeye ulaştı. Ve daha dün video çektim arkadaşlar. Çok çabuk izleniyorum. Normalde şimdi 2 görüntüleme olurdu şu videom. 16 görüntüleme oldu 19 saat sonra. Bir gün bile olmamış daha. En son videomu bakalım hemen. En son videomu 57 kişi izlemiş. Bu sakın basma videosuna sinir oldum aslında. Bakın ilk canlı yayınımız. Arkadaşlar bu video da canlı yayın. Canlı yayınlarımı izlemek isteyenler izleyebilir. Canlı yayınlarımı seviyorsunuz biliyorum. Ve arkadaşlar bu da benim bir canlı yayınım. Saat 2'de canlı yayınımız başlıyor olacak. Zaten şu anda izliyorsunuz canlı yayını. Herkese selamlar arkadaşlar. Birileri varsa diye söylüyorum. Mesajda hala bir şey yok. Totun yeni oyun oynuyoruz. Eski videolar. PUBG'de bir saldırı seti. 42 görüntüleme. Bayağı sevmişsiniz. Böyle merak edilen videoları çok izliyorsunuz arkadaşlar. Öne çıkan kanallar, ekip ve kanallarım var. Leon'un Montaj 100 abone oldu. Bir biz olamadık. 72 aboneyiz. Bunlardan fazlayız ama. Yakında 100 abone olacağımızı düşünüyorum. Arkadaşlar ana sayfaya girelim hemen. GBJ izleyelim. Brawl Talk izleyelim pardon. Hemen Brawl Talk izleyelim. Bugün Brawl Talk izliyoruz arkadaşlar. Hemen Brawl Talk izleme vaktine geçelim şu an. Brawl Talk başlasın.
3, 2, 1. Drop!
Arkadaşlar bunu durduruyorum. Neden durdurdum? Çünkü hem sesini kısmam lazım hem de altyazı yapmam lazım. Altyazılar. Türkçe yapalım hemen. Türkçe yapalım. Ve böyle izleyelim.
What's that, little buddy? Tell me your last words. I can't hear you.
And welcome to Brawl
Brawl Talk'a hoş geldiniz diyor. Kasmalardan dolayı çok özür dilerim.
Talk.
Welcome to Season 6, the Gold Arm Gang.
O kadar, yalnız ciddiyim, o kadar fazla kostüm var ki.
And we are going back to our Wild West roots with Belle.
Belle is the chromatic brawler
Yeni karakter Belle. Belle çok güzel bir karakter. Güncelleme geldi.
of the season.
O yüzden şaşırmıyorum.
She's an outlaw who likes to rob banks in any town she can find.
Çok güzel bir karakter arkadaşlar Belle.
And she's a sharpshooter, and with her main attack, she attacks the target and the projectile keeps bouncing back and forth among the enemies until they spread out.
Belle çok güzel bir karakter ve nişancı karakteri. Ben nişan konusunda çok iyiyim.
That's right. And for her super, she fires a special bullet.
Bilmeyenler varsa söyleyeyim.
And after it hits the target, that target will take extra damage from any source.
Biliyorsunuz ki diyemedim çünkü bilmiyorsunuz arkadaşlar benim nişancı olduğumu.
And she's also getting a killer skin with the Brawl Pass, which is called Belle Goldhand.
Ben Brawl Stars'ta çok iyi nişancıyım.
But don't worry, because we'll be safe as long as we have the new Gunslinger Colt skin, which is the first one in the pass.
Hatta Colt'ta çok iyi oynuyorum. En fazla kupalı karakterim bu ama. Neden bilmiyorum.
Getting a bunch of Wild West skins with Marshal Ruffs, Miss Fortune Tara, Amber de la Vega, and Quick Draw Edgar.
Marshall Ruffs geliyor. Miss Certain.
But it doesn't stop there. In this Power League season, you'll be able to unlock Saloon 8-Bit as well as two exclusive profile items.
Kicker Drive Edgar. Edgar'ın yeni kostümü hayırlı olsun bu arada. Salon 8 bit 50.000 Star Point'e satılıyor.
And for Golden Week, we are getting Neko Bea and Gold Neko Bea.
Çok fazla değil mi dedim.
Also in this update is Lantern Sandy and Do-It-Yourself Surge.
Bea'nin kostümleri de güzel. Ve oyundaki en iyi kostüm Işık Sandy
And Ryan, how about Archvillain Bea?
Great question, Danny.
olacağını biliyoruz.
Archvillain Bea is our previous Supercell Make winner, and she will be coming in this update.
Arkadaşlar Sandy'si çıkanlar bence kostümü alsınlar.
But there's more. We have a brand new Supercell Make campaign for Nita's Summer Splash.
Facebook'tan, Instagram'dan gönderilen kostümlerimi yapacaklar.
So go check it out and design your own skin there.
Pek anlamadım. Bir dakika.
Let's talk game modes, Ryan.
Our newest seasonal game,
Ciddi misin? Ne yazıyor orada? Bu arada arkadaşlar çok iyi bir şey gördüm sanırım.
the enemy brawlers.
Now the twist.
Check it out, and there's more. We have a brand new Supercell Make campaign for Nita's Summer Splash.
Nita'nın Yaz Şarıltısı adlı yeni bir Supercell Make kampanyamız var.
So go check it out and design your own skin there.
Ona da bir göz atın ve orada kendi kostümünüzü tasarlayın. Çok güzelmiş.
Let's talk game modes, Ryan.
Our newest seasonal game mode is called Knockout.
Nita'nın kendi kostümümüzü tasarlıyoruz. Çok güzelmiş o da.
This is a best of three where you'll try to eliminate the enemy brawlers.
Bu arada ikinci canlı yayınımız oluyor bu. Canlı yayın hashtag diye yazmayacağım.
Now the twist is that once you eliminate a brawler, they don't respawn, so you have to deal with the situation with only two brawlers on your side.
Canlı yayınımız devam edecek.
Hey, Danny, have you heard about Squeak?
Squeak who?
The new brawler.
Arkadaşlar 2 gün sonra
Belle isn't Squeak.
No!
canlı yayınımız tekrardan olacak.
Squeak is the second brawler that's coming in this update.
Mesela
He's part of Colonel Ruff's Star Force trio and an alien being that has evolved from the cumulative Drool on Ruff's dog toys.
Squeak. O da çok güzel bir karakter ama Mayıs'ta gelecek.
That's true, and he throws explosive toys towards enemies, and the toys stick to walls and the brawler because of all the drooling.
Çok güzel bir karakter ama Mayıs'ta gelecek maalesef.
That's right, and his super is a frag bomb that when thrown on the map occupies a large area and explodes. So you'll have to be quick if you want to evade it.
Çok güzel bir karaktere benziyor.
It's going to be released in May, and he will come with a mythic rarity.
Besides that, we're getting more animated pins
Bir sürü şekilleri var. Ben çok sevdim Squeak'u.
And fast forward and rewind on replays.
and true gold and silver skins for Spike, Nita, and Gene.
Bence bunları bıraksınlar ya.
And Duo Showdown is coming to the map maker. So thank you for watching, and we see each other in June.
Harita oluşturucuya çift hesaplaşma modu geliyor. O da güzel bir şey.
Transition.
Geçiş.
It's with a heavy heart that I announce that this will be my last.
Brawl Talk'ta 10 kez bulunduğumuz Supercell ve
I've taken a new role at Supercell as the community lead overseeing all games. I've been on the Brawl Stars team for nearly 4 years, from beta to global launch, adventures from Brawlidays to Brawloweens. We saw Star Park together, dozens of updates, hundreds of sneak peeks, and it has been the honor of my life to experience all of this with you. But the future of Brawl Stars is very bright. We have more players today than ever before, and the updates on the horizon are absolutely incredible. I will be cheering you guys on from the sidelines. I will see you next.
Wait, you are not leaving me alone with Frank, right?
That's right. Danny, I brought you some backup.
Brawl Talk bitti arkadaşlar. Canlı yayında izlemek ben de isterdim Brawl Talk ama Brawl Talk'ı canlı yayında izleyemiyoruz. Videomuz bu kadardı. Bay bay arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bugünkü canlı yayınımız bu kadardı. Bay bay.